Merhaba arkadaşlar, birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Burada ikide bir bu baştan başlıyor. Burada dün shorts videosu atamadım. O yüzden bugün iki tane video attım. Short videosu. Bu arada arkadaşlar, lütfen <laughs> abone olun yani. 70 abone olmama çok az kaldı. 70 abone olayım. Tamam, geçelim buraları. Burada oynayamıyoruz zaten. Sesini de biraz açayım. Ses yok çünkü. Ay, ya buraları geç ya. Çok sıkıcı oralar. Şimdi biliyorum. Yani 70 abone olunca istediğiniz komik bir şey yapacağım. Yani profil ve adla ilgili. Tabii adımı değiştiremem, o farklı bir sıkıntı. 15 gün beklememiz gerekiyor. Tamam, biliyorum. 15 gün beklememiz gerekiyor adımı değiştirmek için. O yüzden bir şey söyleyin yani, profille alakalı bir şey söyleyin. O profil yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu Wilson'umuz nerede? Son. Ben tuzakları yemem. Wilson. Wilson yok. Neyse arkadaşlar, Wilson'un Wilson nerede? Televizyon çal. Neyse tamam. Yine de atacağız bu kutuyu. Yakalandık ama sıkıntı yok şu anlık. Tamam, attık, kaç. Şimdi arkadaşlar, şu odayı yeniden bir odaya çevireceğiz. Tamam, bu gözlük Wilson'undu. O Wilson'cum. Gözlüğünü kırdım oğlum. Şimdi o gidip şeyini arayacak. Televizyonu arayacak. Ama televizyonu yok. Ya sesi. Bu başlangıçtaki saat.
Bekle, o saati nasıl alabilirim? Aa, içeri girdim. Sen ne yapıyorsun? Ya boş ver, yakalasın. Zaten iki tane televizyon oldu. Wilson çok teşekkürler. Hepsi Wilson'un sayesinde. Bu arada hangi televizyon daha iyi diye sorarsanız bence bu daha güzel. Lan. Tam bu işleri yapması çok zor. Lan. Ama ben bir tane anten de almışım. Heh, durdu. Oğlum sen düzgünce... Anten gel buraya. Lan anteni neden? Tamam arkadaşlar, oyunu unutmuşum. Tamam, bunu buraya koyalım. Lan. Lan.
Сегодня растует аредичная зыбоблачная туся по грабзонам
Neden çalışmıyor? Ses çıkıyor.
Тельная вагашина досня.
Dur ya, bunu bırak. Lan baka girme. Arkadaşlar. Lan. Bu o ses. Ya kapa. Gıcık oldum. Oh ya diye. Kaç saat? Şimdi hayır, sen düşmeyecektin ama. Televizyon bozulmuştu ya. Çok zenginim. Buzdolabının üstünde artık bir televizyon var. Ama televizyon yamuk duruyor. Televizyon. Seni alacağım, bekle. Hı. Hı. Neden durmuyorsun? Masaya mı bakıyor bu? Evet. Ama ben tek kişiyim. Evet, çok kötü. Tamam. Çok kötü bir şey. Tek kişiyim ya.
Tek kişi bir hayatta yaşarım. Lan. Düşme anten. Anten düzgünce duracaksan dur. Televizyonunda. Arkadaşlar. 70 abone olalım. <laughs> Tek bunu demek için. Ya Wilson antenin düşüyor. Silikon yap şuna. Wilson neden düşüyor? Wilson senin bir sürü silikonların vardı. Hani onları bana atıyordun.
Охей!
Ya bu ne? Aha.
Охей, я мирдаги, бардоша лап.
Ya bütün televizyonlarda neden aynı şey var ya?
Охей, я мирдаги, бардоша лаповать на мой накал.
Bu ne diyor?
Сегодня растует
Türkçe çeviri olsa anlardım da. Neyse arkadaşlar. Şimdi şunu kapatalım. Şunu açmayı deneyeceğim. Ya oğlum. Neden açılmıyor bu? Ah.
Охей, я мирдаги, бардоша лаповать на мой накал, личисец.
Da.
Сегодня
Her televizyonda aynı şey var.
Зыбоблачная туся по грабзонам.
Kapan tamam, bıktım senden. Tamam ya, Wilson'a hiçbir şey yapmadık. Sıkıcı oldu. Wilson! Komşun sana öğle yemeğini getirdi. İki çift yumurta. Wilson sana... Wilson ayakkabını çalacaktım. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Reklammış. Reklam gecikmiş. Şu Wilson'un Wilson ayakkabını veriyorum. Kaşınma. Bu arada kaç saattir şey yapmaya çalışıyor. Tamam, hızlı taktiklerle kapatalım.
Koş. Şimdi o kapatmaya gelecek. Ama arkadan ajan girişi yapacağız. Aa! Wilson'un suyu soğuk akacak. Wilson ağlam. Ya Wilson soğuk yıkanıyorsa? Wilson! Aa, elektrikli. La yoksa ben bunu kapattığımda bu yeniden mi açılıyor? Ya Wilson sen de tam benim. Kaç Wilson. Gözlüğümü aldım, kaçıyorum. Oh. Ha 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 Wilson. Wilson banyosuna koşarak dönüyor. Wilson gözlüğünü unutmuştun. Ben de atmak istedim. Ama olmadı. O yüzden bunu senin kafana al. O senin kovan kanka. Ne? Buraya kadar geldin mi? Arkadaşlar tamam. O topu bulacağım ben. O topu bul. Topum. Topum sen burada mısın? Tamam. Wilson ayvayı yedi. Wilson. Şimdi Wilson kendine bir şey sanıyor arkadaşlar. Açıl. Ya bilgisayarda açılıyordu bu. Tamam. Şimdi bunları al. Hatta sert bir şey alayım. Wilson. Şunu ver bana. İlk başta neyle başlayalım? Bu. Bununla başlayalım. Wilson. Şu camını kıralım. Sonra çöp kovası açacağım.
Ha ha ha. Topum. Topsuz ben yaşayamam. Topum. Wilson, ben onunla teke tek atacaktım. Wilson, bu tablonun aynısından sende de vardı. Kaşınıyor mu? Al şunu. Lan. Gelemez ki. Arkadaşlar, bu videomuz kadardı. Diğerki videoda bu görüşürüz. Bay bay.